Arkadaşlar merhaba. Size bugün dünyanın her yerini çok ucuza gezebileceğiniz bir şeyden bahsedeceğim. Gönüllülük hizmetinden. Siz herhangi bir konuda gidip o ülkede yaşayan insanlara gönüllü yardım ediyorsunuz ve bunun karşılığında konaklama ve yeme içme alıyorsunuz. Kiminde iki saat çalışıyorsunuz, kiminde günde dört saat çalışıyorsunuz. Ama dediğim gibi konaklama ücreti ödemiyorsunuz, yeme ücret, yeme içme ücreti ödemiyorsunuz. Bununla ilgili dört tane web sitesi göstereceğim ben size. Hangi ülkeler var? Ortalama cebinizden ne kadar para çıkacak vesaire. Bunları kısaca özetleyeceğim. Videoyu çok uzatmadan sitelere geçelim. Şimdi bakın arkadaşlar, dört tane site var. Bunlardan ilki WWOOF dediğim bir site. Bu site genelde çiftçilerle o çiftçilere yardım edecek insanları buluşturma amaçlı yapılmış bir site. Bu site üzerinden siz o ilanlara başvuru yapıp gidip o ülkede o insanların çiftlik işlerine yardımcı olup aynı zamanda onların evinde konaklayabiliyor ve dediğim gibi yeme içme masraflarınız da o evde yediğiniz içtiğiniz için olmuyor ve böylece aslında çok cüz'i ücretlerle gidip siz bir ülkeyi gezip görmüş oluyorsunuz. Bu tarz programlarda genelde mantık şudur. İşte gelen kişi günde üç dört saat çalışır. Ondan sonraki saat diliminde de ülkeyi gezme fırsatı olur. Yeni insanlarla tanışmış olursunuz. Mesela örnek veriyorum. WWOOF hangi ülkelere, WWOOF aracılığıyla hangi ülkelere gidebilirsiniz? Kolombiya, Danimarka, Almanya, Yunanistan, Macaristan, İsviçre, Amerika, Kore, Sırbistan ve Yunanistan. Tabii birçok daha ülke var ama site giriş yapıp kayıt olup ondan sonra hangi ülkelere ne amaçla gidebileceğinize bakabilme şansınız var. İlk site buydu. Diğer site HelpX. Bu da yine aynı şekilde, hatta bakın siteye ilk girdiğinizde ben özellikle Türkçe'ye çevirdim. Siteye ilk girdiğinizde aslında sitenin yapılma amacını size söylüyor. Diyor ki ev sahibi organik çiftçilerin, çiftçik evlerinin, hobi çiftçilerinin, yaşam tarzı bloklarının, aile yanında konaklamaların vesaire vesaire vesaire. Bunların karşılandığı, bunların bu amaçla oraya giden insanların yeme içme konaklama ihtiyaçlarının karşılandığı programlar. Mesela ne demiş burada? Bakın şurası önemli. Bazı ev sahipleri konaklama için günde sadece iki saat ihtiyaç duyabilir. Kimisi bazen altı saat talep ediyor. Zaten gitmeden önce bunları konuşuyorsunuz. Yani bunun sohbetini zaten yapıyorsunuz. Bu gibi sitelerdeki en önemli kriter şu aslında. Onu da özellikle belirteyim size. Bakın diyor ki HelpX. Eğer istersen diyor benim bu siteme ücretsiz kayıt olabilirsin. Bununla ilgili bir problem yok. Ama diyor Premier üyelik alırsan, ki bu iki yıl için sadece yirmi eurodur. Yani iki yıl için toplamda yirmi euro istiyor sizden. Böylece bütün ev sahiplerine ulaşabilirsin.
Bütün ev sahipleriyle konuşabilirsin. İstediğin arala, a, konularda, kriterlerde arama yapabilirsin. Bakın hep birlikte bakalım mesela. Neresi varmış HelpX'te? Örnek veriyorum. Avustralya, Yeni Zelanda, Avrupa, Kuzey Amerika, Orta Amerika ve Karayipler, Güney Amerika, Pasifik Adaları, Asya ve Afrika. Yani düşünebiliyor musunuz? Bu ülkelerin hepsine gidip herhangi bir konaklama ücreti ödemeden, artı bir de yeme içme masrafınız olmadan kalıp aynı zamanda orada yeni insanlar tanışıp ülkeyi tanıma fırsatınız olacak. Bence müthiş bir şey. Eğer yaşınız gençse var ya, hiç durmayın bence. Topuk. Şimdi bakalım, Avrupa'ya tıkladım bilerek. Bakalım neresi varmış, kimler ne demiş, ne dememiş. Örnek veriyorum, Birleşik Krallık, İngiltere'de Boston'dan biri yazmış. Kimmiş bu? Merhaba, biz Richard ve Janet. Kendimizi elli yaşların sonlarında genç bir çift olarak görüyoruz. İki bir köpeğimiz var. Kırsalda yaşıyoruz. Yaşayan mimar. Çok iyi olduğumuzu iddia ediyoruz. İnsanlarla tanışmak zevk alıyoruz. Kendi başımıza tanıştım arkadaşlar. Yani kendilerini anlatmışlar. Ne amaçla birilerini oraya istediklerini anlatmışlar. Burada da yazıyor mesela işte. Aile yanında konaklama. Bakın değerlendirme yapıyor orada kalanlar. İki kişi kalmış, beş yıldız vermiş mesela. Mesela bütün sene boyunca Şubat-Ekim aylarında diyor. Bu evet demiş mesela bütün sene boyunca. Bir veya iki çift demiş. Çiftlik organik. Yani girip bakmanız lazım. Dediğim gibi ben özellikle videolarda çok detayın detayına girmiyorum. Amacım videoyu böyle deli gibi uzatıp izlenme kasmak değil. Tam tersine. Size hızlıca ne biliyorsam onu anlatmaya, onu aktarmaya çalışıyorum. Sitelerden bir tanesi bu. Girip incelemenizi öneriyorum HelpX'i. Dediğim gibi yirmi euro para değil. Yani iki yıl için bir de. Diğeri de bu, aynı mantık. Workaway diye bir site. Yine farklı farklı bir sürü ülke var. Yine o ülkede giden, gezen insanlarla ve aynı zamanda e, ev sahipleriyle iletişim kurabileceğiniz bir platform. Bir tanesi daha var. O da Gönüllü Hizmetler Derneği diye. Bu e, dediğim gibi yine e, özellikle sitenin tamamı burada Türkçe. Yani Gönüllü Hizmetler Derneği diye girdiğinizde tamamı Türkçe. Farklı farklı konseptleri var. Konaklama ücretleri falan bunun biraz farklı. İlk kamp için yanılmıyorsam iki yüz elli euro mu iki yüz elli dolar mı ne istiyorlar ilki için sadece. <coughs> Bundan da bilgi alabilirsiniz. Diğer sitelerden de bilgi alabilirsiniz. Hani hangisi içinize siner, hangisi daha çok sizi böyle etkiler ve daha çok doğru olduğuna inanırsanız onunla yolunuza devam edebilirsiniz. Peki sadece bu dört site mi var? Hayır arkadaşlar, yüzlerce var. Bu işi yapan, bu işten işte bir şekilde insanların faydalanmasını sağlayan hem yüzlerce web sitesi var hem yüzlerce insan var.
Benim en çok ilgimi çeken, en çok dikkatimi çeken ve en çok böyle hani ya bunlar iyiymiş dediğim siteler bunlar olduğu için bunları gösterdim ben size. Aynı zamanda bu siteleri kullanan, bu işte programları kullanan insanların YouTube'da videoları da var. Sitenin kendi içerisinde insanların kendi görüşleri var, ev sahiplerinin görüşleri var, işte kullanan kişilerin görüşleri var, yorumları vesaire var. Hani ben gitmek istemiyorum, ben yapmak istemiyorum, ben işte istiyorum ama yapamıyorum diyenlere kızıyorum biraz açıkçası. Yani şöyle kızıyorum. Fırsat çok, değerlendirmesini bilmek lazım. Biraz cesur olmak lazım. Hatta cesur da demeyelim, biraz deli olmak lazım ya. Gerçekten söylüyorum. Deli cesareti diyoruz ya. Biraz deli olmak lazım ya. Yani başka türlü çünkü bir şeyler yapamıyoruz. Yani sabahtan akşama kadar evde oturarak, sabahtan akşama kadar şu telefonlarla oynayarak, bilgisayarda oyun oynayarak zaman geçirilmez. Sadece uyuyarak zaman geçirilmez. Yani gerçekten o bulunduğunuz odanın dışında, bulunduğunuz o ülkenin dışında farklı hayatlar var. Çok farklı hem de. Belki de gerçek kendinizi orada bulacaksınız. Gerçekten siz osunuz aslında. Onu bilmeniz için önce kendinizi bulmanız, kendinizi keşfetmeniz gerekiyor. O yüzden size tavsiyem, oturun araştırın. Çok böyle maliyetli şeyler de değil. Önce yakın ülkelerden başlayıp sonra en uzağına da gidebilirsiniz. Belki gidersiniz, geri gelmezsiniz. Kim nereden bilir? O nedenle bugün bu videoyu izledikten sonra girin arkadaşlar. Gerekirse sayfalara abone olun. Para ödemek zorunda değilsiniz. Bakın, kurcalayın ve içinizden herhangi biri eğer olur da bir yere giderse lütfen videonun altına yazsın, hocam desin. Ben şu an buradayım, haberiniz olsun diye. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.